Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizin en çok sorduğunuz sorulardan borsa artacak mı, borsa ne zaman artacak, yarın borsa artacak mı gibi sorulara objektif bir şekilde cevap vereceğim. Öncelikle size söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Sizin duymak istediklerinizi değil, şahsi düşüncelerimi ve diğer analistlerin raporları doğrultusunda konuşacağım. Çünkü genelde duymak istediğiniz yarın artacak, ondan sonraki gün artacak, şu gün artacak, bugün artacak ama ben biraz daha objektif konuşmaya çalışacağım. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, beğenmeniz, abone olup bildirimleri açmanız. Borsa yine berbat bir gün geçirdi. Yani berbat, rezil bir gün geçirdi. BIST endeksi 1.29'luk burada gördüğünüz gibi bist30 tarafında ise 0.96'lık bir düşüş var. En fazla düşürenler ise Sabancı, BİM, Türk Hava Yolları, Aselsan, Tüpraş, Enka, Pegasus, TAV, Medical Park, Ereğli, Doğuş olurken yükseltenler ki bugün borsayı tek koruyan Akbank yoksa eksi 1,5'lara kadar gitme imkanı vardı. Bankalarda daha doğrusu. Bir de İşçe genel olarak bankacılık hisseleri endeks korudu işte. Akbank artı 2, Yapı Kredi 0.28, Garanti 0.56, Halkbank 0.50, İş CTR 1.33, Vakıfbank 1.28 gibi bunlar endeksi korudu. Ama endeksteki risk hala devam ediyor. Şimdi soru şu. Borsa İstanbul neden bu kadar berbat durumda? Borsa İstanbul neden böyle? Şimdi bu işi hiç bilmeyen bir insanın direkt olarak söyleyeceği ben şeyi söyleyeyim ki yanlış değil, doğruluk payı var. Borsa İstanbul berbat, ekonomi yönetim berbat. Yani hiçbir şey bilmiyorsan bunu söylersin ki bunda bir yanlışlık payı yok. Ekonomi çok kötü yönetiliyor. Borsa İstanbul çok kötü bir durumda. Bunda hiçbir yanlış yok dediğin gibi. Ben yanlış söylüyor demedim. Hiç bilmeyen bir insan bunu söyler dedim. Sadece her gün telefondan Ziraat Mobil'e girip endeks ne yaptı, endeks ne yaptı, endeks ne yaptı diye bakan bir insanın cevabı bu olur. Ama ben burada biraz daha aslında Borsa İstanbul'u takipten çok, Borsa İstanbul'u takip etmeyin. Borsa İstanbul'un artacağını Borsa İstanbul'un öğrenemezsiniz. İşte hani ben sizlere saat 4'te video atarken söylüyorum işte aracı kurumlar şöyle olursa böyle olursa o doğru. Mesela bugün Bank of America artı 500 milyon TL'ye geçse de alıma geçecektiniz. Ben size bunu 4'te söyledim. Geçmedi, alıma geçmediniz size doğal olarak. Altında kalırsa daha da düşer dedim, daha da düştü. Kısa vadeli anlayabiliyoruz öyle gün içerisinde ne yapar falan bunları biliyoruz. Bunlar kabul. Ama uzun vadeli grafikte Borsa İstanbul'a bakarak hiçbir şey anlayamazsın. Neye bakacağız? Dolar bazlı grafiğe mi bakacağız? Böyle daha mı iyi anlarız? Yo, dolar bazlı grafikte de hiçbir şey anlamayacaksın. Bakacağın yer şurası. Ne zaman ki biz burada artıyı görürsek bakın orta vadeli olarak Borsa İstanbul'da toparlanırız. Dediğim gibi sadece Ziraat Mobil'den Borsa İstanbul'a işte bist 100 endeksine bakarak aa borsa düşmüş, çok berbat durumdayız. Neymiş işte Yapı Kredi satış yapmış. Bank of satış yapmış. Savcılık dosya açmış. İşte bu SPK şunu araştırıyormuş. Sizce tesadüf mü bakın? Borsa 3 gündür düşüyor. Cuma günü, pazartesi günü, salı günü.
Aynı gün, bak Cuma günü Amerikan borsası Nasdaq 100 2.29 düştü ki bizim de borsamız dolar bazlı o kadar düştü. Sonraki gün 1.48 düşüş yaptı bakın pazartesi günü Amerikan borsası 1.48. Lan bizim borsamız 1.48 düşmedi. Amerikan borsasının durumu bizden daha kötü bakın. Hani Borsa İstanbul'da şunu anlarım bak, Borsa İstanbul'da. Şu güne kadar kazandırmadı, kaybettiriyor. Buna kabulüm, eyvallah. Bugüne kadar çoğu hisse kazandırmadı, hatta bugün bir haber okumuştuk. 140 hisse para kazandırmış, pardon 170 hisse falan para kazandırmış. 410 küsür hisse para kaybettirmiş Borsa İstanbul'da son 2 yılda. Reel dolar bazlı enflasyondan bahsediyorum yani öyle düştü kalktan bahsetmiyorum. Reel enflasyona göre 140 küsür hissemiz Borsa İstanbul'da para kazandırmış diye hatırlıyorum. 140-170 o civarda bir hisse para kazandırmış. Buna kabulüm. Ama son 2-3 gündür Borsa İstanbul çok para kaybettirdi yorumunun Amerikan borsası karşısında pek bir geçerli yok. Burada Borsa İstanbul savunuculuğu yapmayacağım. Dediğim gibi çok kötü yönetildiğinin ben de farkındayım. Ama Amerikan borsası çok daha kötü durumda. Yani düşüşün sebebi Türkiye'deki olaylar değil işte. Neydi sebep? Tahtacılar Ekrem İmamoğlu'nu sebep gösterdi Cuma günü. Sonra Yapı Kredi'nin satışları o bu. Asıl sebep Amerika'daki piyasalar. Yani burada eksi 1,5 yaptı ki bizim o gün çok minik bir oranda ekside kapattık diye hatırlıyorum. Sonraki gün bugün ise 1.77'ye, şu anlık 1.77 eksideyiz. Biz kaçta kapattık? 1.29. Tabii dolar bazında 1.76 ekside kapattık da yaklaşık olarak yine bizim de eksi kapanışımız şu anlık Amerikan borsasının oranıyla aynı. Son dakikada ne yapar bilemem Amerikan borsası. Belki kapanışta pozitif döner. O bilebileceğim bir şey değil. Amerikan borsası analizi çok daha zor bir analizdir. Borsa İstanbul'a göre çok daha zor analiz edilir. Çünkü çok daha fazla faktör var içerisinde. Ama dediğim gibi durumlar kötü. Bırak Amerikan borsasındaki 1.77'lik düşüşü. Tesla %8,5 düşüyor ya. Apple haricinde neredeyse tüm hisse senetleri bakın. Bu Tesla'ya özgü bir şey değil, eksi 8 düşüş. Apple haricinde tüm senetler tak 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 çakıldı. Hani Amerikan borsası %5 düştü ama çoğu hisse senedinde çok daha %15'lere varan düşüşleri gördük biz. Yani bizim borsamızın yükselişi Amerikan borsasının yükselişi aynı gün olacak. Sadece bizim bu piyasalarda mı? Hayır. Kripto para piyasaları 98 bin dolardan 87 bin dolara indi bakın. Özellikle bugün büyük çakılış yaşandı. Çakılışın başladığı tarihe bakarsınız yine cuma günü. Şaşırdık mı? Hayır. Toplamda %9, %10 civarında düşüş yaşadı. Hatta 86 bini baz alırsak %10 bakın. Efsanevi düşüşler. Gerçekten çok sert düştü. Yani BTC piyasalarında da %10'luk düşüşü görmedik demeyiz. Yani son dönemlerde piyasalarımız %2, %3 düşüşlerdeyken bir anda laps diye aşağı düşürdü. Bu da yine Amerika'daki olaylar yüzünden. Niye? Bu peki niye oluyor diye sorarsam Donald Trump'ın getireceği vergiler, gümrük tarifeleri gibi haberler Amerikan piyasasını zora sokuyor. Tam olarak olan şey bu arkadaşlar. Peki hiç mi yükselmeyeceğiz? Bu haberlerin etkisi geçince mecbur tekrardan yükselecek piyasa. Neye dayanarak biliyorsun? Niye yükselecek piyasa? Şuna dayanarak biliyorum. Donald Trump bu piyasayı düzeltmezse 4 yıl sonra seçilemez.
Ona dayanarak. Çünkü Amerika'daki sistem bizden biraz daha farklı. Amerika'daki emeklilik sistemi arkadaşlar borsa endeksidir. Yani şey değil. Amerika'da şunu demiyorlar kimse. Aa, size emekli maaşı verelim. Tabii emekli maaşı sistemi daha çok borsa endeksli. Ne işte yatırıyorsun fonlara falan. O fonlar sana temettü gibi para ödüyorlar. Yani senin kazancını aslında yaşlandığında kazancını borsalara belirliyor. Amerikan borsası belirliyor. Ve bunu düşük tutarlarsa oradaki emeklilik sistemi çöker. O yüzden Amerikan borsasını uzun süreli düşük bırakmazlar hiçbir zaman. En fazla bakın düştüğü tarihte bakın Amerikan borsasının son 5 yıllık tarihte en çok sert düştüğü dönem. Bir buradaki 20 binden 17 bin olan düşüş var, bu ayrı. Bir de daha da geçmişte 2022'lere geldiğimizde 16 binden 10 bin olan düşüş var ki ardından çok daha iyi telafi etti. Dediğim gibi uzun süreli düşüşler yerine daha kısa vadeli düşüşler olacağını ben tahmin ediyorum. Böyle sert düşüşler olacağını bile tahmin etmiyorum. O yüzden Borsa İstanbul'umuzda da haftaya biraz daha rahat bir piyasa göreceğiz. Yarın artıp artmayacağını da şunu belirleyecek arkadaşlar. Bank of America yarın artı 1,5 milyar TL üzerinde kalırsa saat 4'ten sonra yarınki piyasa yükselir. Açılışta artı 500 milyon TL, saat 4'ten sonra da bakın saat 4'ten sonra da artı 1,5 milyon TL kapatması lazım. Hatta şöyle anlatayım sana bakın. Artı 500 milyon da açtı. Saat 4'ten sonra 1,5 milyona kadar gitmezse sıkıntı var. Veya eksi 500 milyon açtı. Yine saat 4'ten sonra o sefer de artı 500 milyona gitmesi lazım. Bak sana taktikleri verdim. Eksi 500 milyon da açtıysa saat 4'ten önce, saat 4'ten sonra artı 500 milyona gitmesi lazım. Artı 500 milyon da açtıysa da 1,5 milyara gitmesi lazım. Niye saat 4'ten önce anlayamıyor muyuz ne yapıp ne yapmayacağımızı anlayamazsınız. Genelde bizim borsamız Amerikan endeksli bir borsa olduğu için, Amerika'daki olaylardan çok fazla etkilendiği için genelde bizim borsamızın ne olacağını saat 4'ten sonra anlayabiliyoruz biz. Yani saat 2'de sen, ben, kimse anlayamaz. O gün borsa eksi mi kapatacak, artı mı kapatacak. Hiç analistin bunu anlayabileceğini ben düşünmüyorum ki anlayamıyoruz da. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Daha uzun vadeli toparlanmalar için de şunlar lazım. Ekonomik takvime bakarsak Perşembe günü Amerika'daki gayri safi yurt içi hasıla verisinin iyi. Cuma günü de bizim Türkiye'deki gayri safi yurt içi hasıla verimizin iyi gelmesi lazım. Bununla beraber burada 6 Mart'ta para politikası kurulu toplantısı var. 6 Mart'taki toplantı, yani haftaya olacak bu toplantıda iyi bir faiz kararı gelirse yine Borsa İstanbul'umuz toparlanma gelir. Ama haftalar önce söylediğim gibi Şubat ayında borsanın artmayacağını size söylemiştim ben. Ne zaman söyledim? 23 Ocak 2025. Aç videosunu izle bak. Videonun tarihini veriyorum. O günkü videoyu aç izle, bul içerisinde. Ben Şubat ayında borsanın artmayacağını 23 Ocak'ta söyledim. Şimdi söylüyorum ki bence Mart ayında da borsa artmayacak.
Öyle 10.000'i kırıp 15.000'ler 11.000'ler olmayacak arkadaşlar. Mart ayında da böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Açık açık da söyleyeyim. Hata yaparsam 6 Mart'taki videoda uyarırım. Hata yaptım kardeşim derim. Ama bence olmayacak. Benim şahsi kanaatim bu, yatırım tavsiyesi değildir. Niye? Kötü enflasyon verileri gördüğünüz gibi beklentinin çok üzerinde enflasyon verileri açıklanıyor. Ayrıca kötü açıklanan faiz verileri. Bunlar düzelmediği sürece biz piyasalarımızda net bir toparlanıştan bahsedemeyiz. Son bir soruya cevap vereceğim, ardından videoyu kapatacağım. Ben tekrar söylüyorum. Yapabiliyorsan burada altın piyasaları çöküyor. Yani baktığımızda ons altın 1.90 düşmüş, gram altın 1.84, gümüş 2.61. Her şey çöküyor yani. Bugün sadece Borsa İstanbul'a bağlayamayız bunu. Maşallah Donald Trump dünyadaki ekonomik sistemin içinden geçti. Daha önce de gördük bunu. Daha düzeltemeyeceğimiz bir şey değil. Japon piyasalarını daha önce düşürmüştü. Yani Temmuz'da bakın Japon piyasaları yerle bir olmuştu. Hatırlarsınız bir %10'lara yakın düşüş olmuştu. Ne zamandı bu tarih? Tarihini de verelim. Bu Temmuz 2024 diye hatırlıyorum. Japon borsalarında büyük dalgalanmalar yaratmıştı. Ardından laps diye piyasalar çökmüş. O zaman Donald Trump yoktu. Biden vardı başta. Şimdi Donald Trump etkisiyle yine çöküyor, yine toparlanacak. Bu Amerikan borsasının kaderi bu. Bizim borsalarımız da bunlara göre hareket edecek. Şimdi soru şu. Sen ne kadar Mart ayında bakın işi biliyorsan trade yap, forex yap diyorsan yatırım tavsiyesi değildir. Bilmiyorsan asla ulaşma bakın. Forex denen şey biliyorsan güzel kazançlar sunabilir. Bilmiyorsan donuna kadar alır. Çok affedersiniz bu terimi kullandığım için. Çünkü kadın izleyicilerimiz de var. Gerçekten bunu kullanmak isteyen yaşı küçük izleyicilerim de var. Daha reşit olmayanlar bile var. Tekrar kusura bakmayın. Ama en doğru tabir bu. Forex'te hiçbir şey bilmiyorsan donuna kadar alırlar. Trade'de en azından hisse senedin duruyor. Kabul. Uzun vade tutarsın belki. Çok kötü bir hisse senedi değilse. Ama hiçbir şey bilmiyorsan pat küt trade'de de kaybedersin. Biliyorsan dene. Bilmiyorsan mecbur bekleyeceksin. Şimdi hangi senetler alınabilir? Bu soru uzun vadeciler. Soruyorlar çünkü ben Borsa İstanbul'a gönül verdim kardeşim. Borsa İstanbul'da Borsa İstanbul, başka hiçbir yatırım aracı tanımam. Hangi hisse senetten alabilirim? Sana söyleyeceğim şey şu. 3PDDD. Bakın bu hisselerden arkadaşlar. 3PDDD üzeri hisseleri al. 3PDDD. Altındakileri al pardon. 3'ün üzerindekileri alma. Daha sert düşüş yapıyor. Bununla beraber birin altında olan bist30 şirketleri, mesela ne bunlar? İşte Türk Hava Yolları, Tüpraş eninde sonunda toparlanacak. Sabancı Holding eninde sonunda toparlanacak. Ve benim her zaman mesela Enka İnşaat da aynı şekilde bence haftaya toparlanma ihtimali var. Hafta sonu Putin'le Donald Trump görüşüyor. Buradan iyi bir karar çıkarsa haftaya borsalar toparlanır. Nasıl şu anlık ambargo demişim, vergilerin olumsuzluğunu yaşıyorsa dünya piyasaları, pazartesiden itibaren Donald Trump'la Putin'in arasının iyi olmasının bilançosunu yansır. O yüzden Enka İnşaat mantıklı. Bir de her dönemde mantıklı bulduğum bir şirket var. Bu düşüşte daha da güzel noktalara geldi. Aselsan çok güzel bilanço açıkladı. Her dönemin bakın düşüşlerinde kalkışlarında alınacak hissesi, böyle kral bir hisse yok. Düşüşlerinde çok fazla etkilenmedi bakın.
Daha öncesinde düşmüştü. Yani piyasalar düşmeden düşmüştü bu. 84 TL civarından 81 TL'ye düştü. %3, %4 düşüş yaptı maksimum. Mis gibi hisse alacaksanız da bunu alın arkadaşlar. Bunun dışında BİM fena değil. Birazcık yüksek çarpanlı olsa bile Ereğli'de fena, fena olmayan bir şirket. Bunları alabilirsiniz. Ama dediğim gibi daha çok BIST 30'daki birin altında çarpana sahip şirketler sizin için çok daha iyi olacaktır. Şahsi kanaatim bu, uzun vadeli bakacaksan. Bir de son bir konuya daha değinip videoyu bırakacağım. Şimdi yorumlarda bir şey geldi. O kadar iyi analist olsaydın. Yani dediğim gibi Borsa İstanbul'u çoğu kişi oyun alanı zannediyor. Yatırım olarak bakmıyor. Bir yorum gelmiş. Ya sen yazan bunun altına yazar. Pehol'ün yükseleceğini tahmin ederdin. Arkadaşlar bir de yapacağınız şey şu. Pehol bu arada düşük ödenmiş sermaye sistemi, bu tamamen tahtacı girişim. Biz bunları tahmin edemeyiz. Yani Pehol yükselecek. Edemezsin bunu. Kimse demez. İş Bankası'nda 1000 tane analist çalışıyor. Akbank'ta 1000 tane analist çalışıyor. Bu adamlar salak mı? Yani hiçbir şey bilmiyorlar. İşte Wall Street'te binlerce analist çalışıyor. On binlerce analist, belki yüz binlerce analist çalışıyor. Bu adamlar hiçbir şey bilmiyor. Bir bunu söyleyenler bile değil mi? Öyle şey yapmış, şöyle 40 yaşına gelmiş, hiçbir şey bilmeyen, 2 hafta önce borsa hesabı açmış insanlar çok iyi biliyor. Hayır arkadaşlar, Twitter'da özellikle. Onlara pazarlatılıyor bu hisseler. Yarın bir gün geldiğinde tarihini bilmiyorum, çakacaklar bu hisseyi. Yani böyle Pehol gibi hisselerin artacağını bilemezsin. Benim sana söylediğim şey bu. Böyle kazançları istiyorsan da böyle dönemlerde kazanmak istiyorsan, çünkü baktığında borsa berbat ama bir sürü artı 9'luk artı 10'luk hisse var. Yapacağın şey şu. Düşük piyasa değerli ve düşük ödenmiş sermayeli. Düşük piyasa değeri ana şart. Düşük ödenmiş sermayesi olsa daha da iyi. 10-15 hisse bul. Küçük bir portföy yap, bekle. Başka çare yok. Hangisi artacak bilmiyorum. Kimse de bilemez. Genelde böyle dönemlerde artıyor. Böyle dönemler geçtiğinde tekrardan borsa düzeldiğinde ise laps diye arkadaşlar diğer hisseler yükselirken bu hisseler aşağı çekiyorlar. Yani dediğim gibi Pehol bilmedin diye ben kötü analist falan olmuyorum. Bu kabul de etmiyorum. Bu da çok büyük bir cahilliktir. Ağır cahilliktir yani. Bu yorumu yazan insanın da. Yani bu tahta hisselerini bilmek imkansıza yakındır arkadaşlar. Kanmayın, mutlaka pazarlatılır size, büyük çöküş yaşarsınız. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.